Merhabalar efendim. Gönül hastalıklarının, kötü huyların, kötü ahlakın 14.sü ucuptur. Ucup demek yaptığı ibadetleri, iyilikleri beğenmek, bunlarla övünmek demektir. Yaptığı ibadetlerin, iyiliklerin kıymetini bilerek, bunların elden gitmesini düşünerek korkmak, üzülmek ucup olmaz. Yahut bunların Allahu Teala'dan gelen nimetler olduğunu düşünerek sevinmek de ucup olmaz. Bunların Allahu Teala'dan gelen nimetler olduğunu düşünmeyerek kendi yaptığını, kazandığını sanarak sevinmek, kendini beğenmek olur, ucub olur. Ucubun zattına minnet denir. Minnet, nimete kendi eliyle, kendi çalışmasıyla kavuşmadığını, Allahu Teala'nın lütfu ve ihsanı olduğunu düşünmektir. Böyle düşünmek ucup tehlikesi olduğu zaman farz olur. Diğer zamanlara ise müstahaptır. İnsanı ucuba sürükleyen sebeplerin başında cehalet, bilgisizlik ve gaflet gelir. Bu ucuptan kurtulmak için her şeyin Allahu Teala'nın dilemesiyle ve yaratmasıyla meydana geldiğini, akıl, ilim, ibadet etmek, mal ve mevki gibi kıymetli nimetlerin Allahu Teala'nın lütfu ve ihsanı olduklarını düşünmek lazımdır. Nimet insana faydalı olan, tatlı gelen şey demektir. Bütün nimetleri gönderen Allahu Teala'dır. Ondan başka yaratıcı ve gönderici yoktur. Ashab-ı kiramdan bazıları radıyallahu teala anhum ecmain Huneyn gazasında askerin çokluğunu görerek artık biz hiç mağlup olmayız dediler. Bu sözler Resul Aleyhisselam'ın mübarek kulağına gelince üzüldü. Bunun için harbin başlangıcında ilk yardım yetişmedi ve mağlubiyet başladı. Sonra Cenab-ı Hak merhamet ederek zafer ihsan eyledi. Hoşça kalınız efendim.